Hoş geldin yar yüreğime Boşver ve el alem ne dersin, dersin Hadi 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 Hoş geldin ya yüreğime boş ver be el alem ne derse desin hadi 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 hadi, hadi. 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 Tebrik baba yüzüm böyle daha sözüm bir baksanıza böyle daha komik değil mi Bak yüzüm mimiksiz hareketleri çok büyük bak böyle. Tebrik öyle oldu. Değil mi?

Her şey. Aslı kameraya oyna hemen. Bayağı kilotun Tanga arkası bak. <gülüyor> Aslı! <gülüyor> Müziğin yükseldi yani. Aynen. <gülüyor> <gülüyor> çok kötü. Ha Hayatımda gördüğüm en kötü şey <laughs> ve en güzel şey arasında bir yerdeyim. İnce kaplı gibi oldu. Bak pullarım da sallanıyor Özgür. Her şey çok kötü. <laughs> <laughs> Süterimi çıkarırım rahatsız olursanız. <laughs> Backstage'de. <işte. gülüyor> Gel sen bir de bele alalım mı? Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Bererada bererada. Bererada bererada. Ey ey ey. Bu şu hayatıma gördüğüm en garip şey. Ama zaten şey, bunu zaten kıyafetsiz giyemezmişim hayatım. Bu bildiğin. Bu ne lan? Siktir. Göt bas. Dur yakın alayım kötü arkamı dönmeyeceğim ki. Dönme bence. De. Videoda arkamı dönemem. Baksanıza. Ama bir şey gözükmüyor kızım. Ya yiyorsun. olsun rahatsız oldum ya. Baksana kanka bildiğin tanga giymişim üstü. Bu böyle şey önden şey gibi duruyor. Kuşak gibi duruyor. Sen öyle sanarsın. Önden <laughs> <de bidon> gibi don <laughs> gibi duruyor. Gözüküyor o yüzden sal. Aslında Bunu birinin anlamadım. tutup bana şöyle yapmasın. <laughs> Ama dansözler de şeymiş gibi olur. <laughs> Köleymiş. Yani bu sadece Böyle bir kuşak değil. Tül. Allah'tan iade edeceğiz hayatım. Sana bildiğin tanga bu. Bak. Şunuz Özgür dilerim. Herhalde ablasız. <laughs> Başım döndü. <laughs> Sen <gülüyor> dönmek zorunda değilsin o kadar. <laughs> Başım dönmek <dönüştürüyor> <laughs> Arada kamerayı kendine çeksene eli. Tamam. Hani kamerayla Ay, yapayım, kameraman da sevişir hani. Tamam. Hoş geldin ya yüreğime haydi Hadi yüzüm hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. devam, devam. Ne de sonrası? Hadi, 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 O sana arkaya dönelim diyorum. Hemen ben gelip senin sırtına yapışayım. Aynen. Hadi, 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 hadi. Sonra ne var? O kadar. var mı? Finalde de özgür ortamımıza gelir, biz özgür öpücük atarız. Hadi, lillillillill. Hadi. Ha, bu güzel. bu. Bu güzel. Alalım hocam müziği en baştan. Son tek. Hoş geldin Yüreğime. Şimdi Boş verme. Hadi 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 hadi. Hadi Ulan öpücük. Gezdi. Bir tanesi de uçun. Bir tanesi de uçun. Bir tanesi de sikişek.